Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben sizinle bugün Minecraft'ta map oynayacağız. Ben sizinle map'i yükleyeceğim. İşte Map Deletes'e giriyoruz. Sonra biraz aşağı indiğimizde Death Run var. Ona giriyoruz arkadaşlar. Dumbland diyoruz. Dumbland yüklen. Basmıyor arkadaşlar. Yükleniyor. Tamam, start the game diyelim. <coughs> Şimdi kapanacak. Şimdi bir de Minecraft'ı açacağım tekrar. Ben de hep böyle oluyor. Şöyle Minecraft'ı açalım. Death Run. Girdik arkadaşlar. Oh. Kocaman portal açmış adam. Arkadaşın YouTube şeyini görüyorsunuz burada. Twitter. 2 dakika bekleyin. Sus tamam mı? Geldim arkadaşlar. Sus tamam mı dedim sonunda. Ondan kusura bakmayın. Facebook adı buymuş. YouTube adı buymuş. Twitter adı buymuş. Flower and Rules me. Rolas no benim. Tamam bana. Niye giremiyorum la? Bana ne? Ne alacağız? Kum aşağı düşer ki. Niye çıkamıyorum arkadaşlar? Allah Allah. Çok ilginç. Bunlardan da inemiyorum. Aa. Sonunda bir portal var ama o portala yine giremeyeceğim. Bakalım yemek yiyelim bir. Acıkmamış mıyız? Göremiyorum ki orada. Yazılar yazıyor. Portaldan girebiliyor muyuz? Aa evet. Hadi gidelim, bay bay. Has sof sof. Ne yapacağız lan burada? <coughs> Ah ah atlamayacağım bize. Arkadaşlar birisine gidecektik, ben dedim video çekiyorum. Gitmeyelim. As. Buradan böyle itibaren. As. Ölelim yeniden orada doğarız. Buraya gelmeyeceğiz o zaman. Respawn diyelim. Buraya gitsek burada da aynı şeyleri yapmayalım. Oh yeah. Oha! Attı. Mükemmel derecede attı arkadaşlar. <coughs> Girmiyor da lan. Minecraft'ta. Mesela ben sonra çözüp hemen geliyorum. Çözemedim arkadaşlar. Vallahi billahi çözemedim. 2 saattir deniyorum, açıyorum, açıyorum. Hiç bir şey olmuyor. <coughs> Bakın arkadaşlar. Böyle kalıyor. Böyle kalıyor. Bir de size ne gösterecektim. Agari oynayalım 2 dakika. Sonra belki girip bakarız. Kesin bir videodan kimse bir şey anlamayacaktır. Eminim. Çünkü çok karışık. Of. Önüme çıktı adam bir anda. Ne yapayım? Arkadaşlar çok kasıyor ama ya. Acaba buraya geçtiğim için mi kasıyor bakayım? Yok, normalde de kasıyormuş. Normalde kasmıyor, sıçıyor.
Şey yaptı sandım başkasını aldı. Abi yiyordu be. Yedi de zaten. Of. Abi karşıma çıkmasınız ne olacak? Bok oluyor mu? Bok oluyor mu karşıma çıkmasanız? He? Bok oluyor mu? Tamam. Benim hep taktiğim o arkadaşlar. Büyüklerden kaçarken oraya girin. Sizi yiyemiyorlar. Patlıyorlar oraya girince. Ya abi niye bu ya? Niye böyle ya? Arkadaşlar bir de Minecraft'a girelim şimdi. Bir dakika oynadık onu. Minecraft Pocket Edition. Açılırsa. Tabii ki açılmayacağını bildiğim için bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar ben buna da karışık video yazacağım. Başlığını. Çünkü Clash of Clans'a girdim. Karışık tüm oyunlarıma gireceğim. Size göstereceğim. Nasıl pro olduğumu. <laughs> Pro değil hatta iğrenç oynadığımı. Oğlum. Arkadaşlar. Oy. Ne oldu be? Ne kastı. Diğeri de bunu. Sen de al bunu. Ganimet arabasında ganimet vardı az bir şey. Sağ. Bakalım 11 kupa kaybetmişiz arkadaşlar. Şimdi hep bak kaybettiğim bir tane var. İki tane varmış şu ana kadar kaybettiğim. Diğerlerinin hepsini almışım. 7 tane şey oldu. 9. Arkadaşlar denk gelseydi var ya. Bir saat var. Bir saat. Kime dalacağım lan ben? Ben kaçıncı sıradayım? Onu alırım gibi gözüküyor. Dev 10 tane dev. Diğerleri <coughs> domuz binci var. <coughs> Kesin.
Diğerine bakalım. Of of of. Tek ben ona saldırırım o kadar. Okçu kulesi var, büyücü kulesi var, bunlar var. Benim bir de adamlarım yetmeyecektir. Yetişmesini çok isterdim yani. Ne şeyde yapıyorsam. SA. Eskiler bizi tanır, yeniler ise örnek alır. Gitmemize engel olan arkadaşlar kalır. Ya savaşıp ortalığı inlet ya da çekil git, biz tekiz, bunu herkes bilir. Rutubeti isteme hakkında kazanan kılana hoş geldin. Arkadaşlar bir de ben FIFA'da bir tane maç yapacağım. Öyle kapatacağım. Veya direkt kadromu göstereyim. Kadromda SGB neydi ya? Sağ bek miydi? Ben burasını çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden. Sağ bek de herhalde. Sağ bekim 59 mu oynuyordu? 61 mi ne? Öyle bir şey oynuyordu sağ bekim. Çok iğrenç ya. Benim sağ bekim yok. Her gün 20 gümüş paketi verdi. <coughs> Bir tane gümüş, bir tane de bronz var. Sizinle birlikte iki paket açalım. Bu. Bir de gele gele bu geldi. Bir de şeyde oynuyorsun yani, Manchester United'da. Heh, sen. MB geldi. Hiç ihtiyacım yok. Evet, evet işte bu. Bu. Bunun gibi. Forma geldi bu. O iki tane logo gelmiş ama ikisi de bizde var. Var ya 1.5 olsaydı şey. Param alırdım bir tane daha. <coughs> Giriş. Aktif öğelere girdim yanlışlıkla. Kadrom. İşte bu adam. 59 oynuyor. Bu 65 oynuyor. Niye sen oyuna girmiyorsun? Kimyaya düşürmüyorsun beni. Çok güzel. Kimya... Ha, tamam. Şimdi Kimyayı değiştirmiyorsun bile. Of. Arkadaşlar, o adam kimyayı bayağı arttırıyor. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Nerede lan o adam? Neredesin? Bu mu lan? Ha, buymuş. 4-4-1 yaptım arkadaşlar şeyi. Kaldır la kaldır. Mos. Abi bir de mosumuz olsaymış. Abi SF yok. Lan. <coughs> Tamam, böyle oynayalım gitsin. Size böyle gösterdim sadece arkadaşlar kadromu. Bakabilirsiniz buna. Yani Need for Speed No Limit. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.